Sabah değil de yani öğlen gibi açtım bugün. Yeni kulaklık taktım, sesim değişmiş olabilir. Hadi bakalım. Bir dakika arkadaşlar, sesi düzeltmem lazım. Bip bip. Tamam. Biraz hastayım arkadaşlar, lütfen yardım edin. Evet. Kasinoya gideceğiz arkadaşlar. Gazino. Gazinoya doğru yola çıktık. Aman. Günlük rutinimiz arkadaşlar. Bugün para aldım Night Club'dan, biraz onları harcayacağız. <laughs> Evet. Belki görev yaparız bir iki tane. Sonra kapatırız. Her gün böyle 2 saat çekerim ya. Yok 30 dakika falan ya. Hiç kimse gelmiyor sonuçta. Niye çekiyorum ki? Şöyle. Merhaba. Şöyle yaptım. Aa, stash house gördük arkadaşlar. Onunla bir raid atalım. Hadi bakalım. Bu stash house'lardan bayağı iyi para kazanıyoruz diye biliyorum da çok iyi değil ya. Anlıyorsunuz. Para kazanıyoruz. Eğlenceli bir de. Stash house'da öyle alıyorsun bir tane şey, öldürüyorsun adamları. Diğer taraftan gireceğim. Şöyle. Neredeymiş ev? Stash house nerede? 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 Burada stash house. Şöyle çok hızlı kaçacağız arkadaşlar. İnanın bana, güvenin bana. Hadi bakalım. Silahımızı alalım. Pompalımızı. <laughs> Uçan tekme. <laughs> Uçan tekmeyle girdi arkadaş.
Wow, look at that asshole. You're dead!
Bir dakika arkadaşlar. Böyle git.
You're going nowhere. Eat it!
Ne yaptım? Çıktım mı? Ama patladı galiba. Nasıl gireceğim? Al gir. Heh, hızlı gir.
You better get out of here and
Bir girdik mi çıkış yok.
Out of options. I'm gonna kill you and then go Blaze! Brother!
Ya niye çıkıyorsun? Deli arkadaşlar ya. Of, kaçıncı girişimiz ya.
Hey, get out of here!
Korkma Onur, korkma. Gir adam gibi. Hadi bakalım.
Fucking hell! No way out now! I'm gonna take you down, fucker!
Heh. Şifre mi lazım? Şifre lazım. Şifre yazması lazım. Ha, şurada mı yazıyor? Bakalım arkadaşlar. 24 10 81. 24 10 81 yapacağız. 4 10 81. Ne var ki içinde? Safe contents. Aldık bunları, nereye gideceğiz beyler? Hey. Leave the area. Hemen hemen. Ha, resupply. Resupply gibi bir şey yapabiliyoruz. Ama adamlar takip ediyor. Salın lan beni. Çıktım aradan. Oo, bunker'ımız resupply'landı arkadaşlar. Mükemmel. Tamam, bunker'dan da para yapalım arkadaşlar biraz ya. Bunker'ım olduğunu unuttum. Bunker'a gidelim. Gidelim bakalım. Sal beni. Gidiyoruz. İnşallah sesim iyidir ya. Çekelim yoldan. Heh, aferin, geri aldı. Geri aldı. Supply'larda ne yapıyorduk biz? Satıyorduk. Oğlum çok zor ama ya. Çok zor görevler. Satılmıyor ya. Bazen kolay oluyor, bazen zor oluyor. Öyle yani. Bir tane buggy verdi, herkesi öldür dedi. Haritada 20 tane şey var ya. Git oraya bırak dedi yani. Nasıl bırakayım ben? Uçan motor ya, bir de buggy ile bırak dedi ya. Dağların arasından gideceğim. Bir de zaman var 15 dakika. Nasıl yapsın insan, anlıyorsun?
Ve geri döneceksin. Belki geri dönmezsin ama yani zor görev, anlıyorsunuz. Yani. Ben kırmızı biraz uzakta çünkü en yakını. <laughs> Diğerleri yani şeyde hep. Adam gibi bunker yok. Hepsi böyle. Şehrin öbür ucunda. Aa, lan sen niye dönüyorsun? Arkadaşlar NPC'lerden nefret ediyorum ya. Niye korna çaldın bana? <laughs> Araba çağırmam gerekecek. Bununla gidemeyiz.
You calling for some wheels? I'm Johnny on the spot.
Johnny on the spot.
I'll hook you up.
I'll hook you up. It's on the way diyecek şimdi.
I'll get there as soon as I can.
Ha, öyle demedi. Tamam, çıkarken o arabayı kullanacağız. Bunker. Arabayla gireceğim ya. Whiskey River, take my mind. Tut tut tut. Oy. Ha bak full supply'lanmış. Ama stok az. Ha şimdi şu görevi yapacağız arkadaşlar. Sonra tekrar geri geleceğim inşallah. Bu. 50 bin verecek. 50 bin. 50 bin dolar. <laughs> Kapatıyorsunuz. Direkt GPS geliyor. Ama bizi takip edecekler. Abi biraz daha uzağa verseydin ya. 5 mil ne ya? Ayıptır. Günahtır. Yazıktır. Şu... Aa, arkamda oha. Arkamdalar. Ben nefret ediyorum ya bunlardan. Çok hızlı gitmiyor ya bu, ondan dolayı şey. Yani Değil.
Uf. Merhaba arkadaşlar. Tekrar buradayız. Yemek soruldu. Geldim. Kanimizi arayalım.
You need something, huh? One of your rides?
When you're right, let me know.
Let me know.
Bunu istiyorum.
I'll bring it to you.
Tamam. Nereye bırakacak? Kesin şuraya bırakacak. Heh, bak biliyorum ben burada çağırmıştım bir ara. Kasinoya gideceğiz arkadaşlar. Kasinoda para babız. <laughs> Ne yaptım ya? Heh. Ya ben Blackjack'i oynamayı bilmiyorum. Rulet biliyorum. Sadece ondan dolayı rulet oynuyoruz.
Ay. Elim kaydı. Hiperkar ya, ne güzel değil mi? Beleşe aldım arkadaşlar bu arabayı. <laughs> Çekilin yoldan. Doğru yoldan gittik. Ne korna çalıyorsun ya? Görmedim.
Traffic was backed up for a mile. Oh, okay, whatever. No big deal. Man, that freeway's been under construction for
Palete versek mi arabayı? Vermeyeceğim. Vermeyeceğim lan. Belki vermek istemiyorum. Kasinomuza geldik. Merhaba, merhaba. Oo, bu arabayı çok istiyorum beyler.
A new luxury car is available to win.
Çok güzel kaplama.
Stop by and have a try at the Lucky Wheel.
Şu an 3 saatimiz var almak için. 3 saat boyunca canlı. <laughs> Evet. Denesek mi ya bunlardan bir tane? Ama bunlar saçma arkadaşlar. Çok saçma. Evet. Çip almadık ya.
Become the center of attention by upgrading to VIP status.
Çipimiz yok beyler.
How can I help you?
Merhaba. Merhabalar.
Just go easy. Don't forget, we got the pier tomorrow. Your chips.
Merhaba. Aldık arkadaşlar. <laughs> 20.000 çip. Merhabalar. Ben müsait olarak oynamayacağım. Farkında mısınız arkadaşlar? Size kumar oynamayı öğretmek için kasinolar, yani kumardan çıkmamak için kasinolar böyle şey yapıyor. Ne yapıyordu?
Hey, welcome to the game.
Sizi kaybettiriyor böyle. Kayboluyorsunuz içinde.
Bets, please.
<laughs> Tamam. Ben basacağım bastım beyler. Tam kaybetmemek için oda basacağım bir tane. 500 basam yani. Ha, maksimum bet. Tamam, anladım. Oh. Bakalım ne kazandık. Siyah basmıştık. Biraz uzun sürecek gibi.
Betting is closed. Good luck.
Good luck. Kazandım arkadaşlar. Ben kameradan anladım ben. Kazandık. Evet. 25.000'e çıkıyoruz. Çıkmayacağım, hayır. Ben dedim arkadaşlar.
Black.
Ben dedim. <laughs> 25.000 çip.
Feeling like another go?
Yapsak mı hanımefendi, size sormadım.
All right. Bets in now.
Hayır ya, ben daha fazla istiyorum. Heh. Tekrar siyah arkadaşlar. Siyahtan çıkış yok, tamam mı? En iyisi siyahtır. <laughs> Tekrar basacağız arkadaşlar. Bir sıkıntı olmayacak bunu kaybedersek ama kazanırsak güzel. Ah. <laughs> Belki kazanacağız, ne biliyorsunuz? Ah.
All bets are in. Let's get this started.
Oo. Ba. Hadi. Evet, geldi. Geldi mi? Geldi mi arkadaşlar?
The Black 24.
Geldi. 10.000 dolar.
Would you like to go again?
Hadi bakalım. Tekrar gidelim.
Get those bets in.
Evet, yaptım. Aa! <laughs> Yapabilirim.
Ah. Tekrar gelirim arkadaşlar. Arkadaşlar böyle para kazanılmaz ya. Böyle bir tane sayıya basacağım, o sayı gelecek beyler. Yani bu kadar da. Kaça katlıyor ki bu sayılar ya, ben bilmiyorum. Şurası bakalım. 35 kat. Ben doğru mu okuyorum?
Got a red 30.
Aa, kaybettik arkadaşlar.
One more time.
One to one istiyorum ama ben straight up oynayacağım arkadaşlar maalesef. 37 kat istiyorum. Yok 38. Uf. Merhaba. Belki gelir. Bakalım gelecek mi arkadaşlar? Niye bu kadar az basabiliyorum? Anlamıyorum ya. Neye bastık? 29 ve 1 ve 2. kolum. Üf. Oo, hayır. Ne?
Two big zeros here.
Ne? Ya şansa bak ya. Tekrar 29 basacağım. Niye 10 basıyorum? Az kazanacağım. <laughs> Kaldırın şunları. Aa, aa. Çok değişik bastım. 10'lu bastım galiba. Daha bet kalmadı arkadaşlar. Belki kazanırız. <laughs> Ben de Brawl Stars giriyorum arkadaşlar. Bir tur atacağım. Hani mega kutular ben niye görmüyorum? Bir tane atalım. Ya tutarsa? Aa, ortaya oynayabiliyoruz arkadaşlar. Ortaya oynayabiliyoruz. Ay. Arkadaşlar ben şu an Brawl Stars oynuyorum.
Arkadaşlar ben şu an Brawl Stars oynuyorum. Biraz çalıda pusalım. Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Tamam, oynadım ben. Brawl Stars'a devam edebilirim. Tamam, hesaplaşmadayım arkadaşlar. Belki gelecek. Robota kötüsünü işaret yaptım. Star Drop. Aha. Aa, gizemli arkadaşlar. Oyuncu simgesi geldi. Oy! Kazandık lan. Bir dakika. Ha. Arkadaşlar böyle oynanır ya, anlıyor musunuz? Anlıyor musunuz? Tamam, böyle oynayacağım. Bir tane şöyle oynayacağım. Ben niye oynayamıyorum? Inside Batman. What the fuck man? Tamam arkadaşlar. Çok güzel bir canlı yayın ya. Ne yiyeyim ya, değil mi? Klavyeye bak. Oha. Toza bak. Tozluk. Ben kapatacağım. Bunu kazanmasam, bunu kazanırsam kapatacağım. <clears throat> Oo, kazanırsam kapatacağım demiştim arkadaşlar. Bugün buradan 32.000, 20.000'i girdik, 32.000 çıkıyoruz.
Good game. See you later.
Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar öyle kolay oyun ya, anlıyor musunuz? Benim gibi oynayan arkadaşlar. Her gün kazanıyorum. Az kazanıyorum ama kazanıyorum arkadaşlar. Bu kadar. Paramızı alacağız.
Time no see.
I am starving.
So, no rush.
Still have those rolls from the breakfast bar?
Merhaba. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ağzım oynuyor gördüğünüz gibi. Hiç kimse izlemiyor zaten. İnternetim gitti.